Ahmet'in sorusu gelsin lütfen. Aksiyon sorusu çıktı şansına. Kocaman alkışlar lütfen.
Hello. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alina'cığım nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bu kim?
Bu benim çevirmenim.
Çevirmenin.
Ben bugün size bir soru soracağım. Benim çevirmen size çevirecek. Doğru mu dedi?
Çevirecek.
Umarım.
Evet. Soru nerede?
Hazır mı? Soru nerede?
Oo.
Burada.
Sahne sizin.
<laughs> Tamam. Yok, böyle, böyle. Tamam, okuyorum.
Tamam.
Dümelecekleri arabadaya yamaylar arasında bağ göresi yazınıyorlar. İsimleri göstermem geren film serisinden baş kahramanım kimdir? Ben anlamadım.
Hiç bana bakma, ben de anlamadım.
Ama çevirmenim var.
Çevirmem var. <laughs> Bence o da anlamadı.
Çevir.
Bence o da anlamadı ama. Çevir bakayım Taceddin.
<clears throat> Dümenciler kralı Dümenciler kralı Suudi
Bir kez daha okusun mu ister misin?
Emre Bey çok iyi oluyor ya.
Evet. Bir
Pardon, tamam. Sizin için tekrar değil mi?
<laughs> Lütfen.
<laughs> Tamam.
Yavaş yavaş.
Sana zahmet olacak.
Dümeniliciler
Dümenciler anladım bugün.
Anladım. Taceddin anlıyor seni. Sen rahat ol Alina.
Siz bana böyle bakmayın lütfen.
Vallahi kime bakayım?
Bravo. <laughs> Kime bakayım?
Tamam.
Evet.
Dümenicilik kralı Arabistan'da yamayanlar arasında boğa güreşçisi yazı yolda isimleri gösterin gelir film serisinin baş kahramanı kimdir?
Hiç bana bakma.
Sana bakayım bari birader. <laughs> Bana gözünü seveyim çevir.
Her seferinde bir umut bana dönüyor. Bende yok. Varsa Taceddin'de var. Yoksa o da yok zaten.
Boğa güreşini anladım.
Soru böyle. Var diyor. Hadi bakalım Taceddin çevirsin. Dur.
Dümenciler kralı Suudi Arabistan'da Afrika'da yamyamlar arasında boğa kelimesi boğalarla Bu aralar güreş bir de uzay yolu filminin serisinin baş kahramanı, baş oyuncusu kimdir hala diyor.
Ama ışıklar var.
Şıklar var. Belki şıklar da yardımcı olur.
Işıklar var.
Şıkları da duyalım.
Evet. A. Yumurcak.
A. Yumurcak.
B. Çilali İbo.
B. Cilali İbo.
C. Turist Ömer.
C. Turist Ömer.
Tamam.
Taceddin çevirisini de yaptı.
Hı hı.
Soruyu da bir kez daha hatırladım.
Yani tahmin ediyorum sadece. Sevdiğim aktör Sadri Alışık.
Evet.
Turist Ömer. Yap.
Doğru cevap.
Doğru cevap geliyor.
<laughs> Oley! Siz ne yaptınız ben bilmiyorum gerçekten.
Nasıl bildiğini anlamadın değil mi sen de?
Teşekkür ederim.
Gerçekten nasıl bildin?
Tebrik ederim.
Tahminle bildi. Alina ve Taceddin'e çok teşekkürler. Sağ olun.
Bol, bol şans.
Gene gelin stüdyomuza, bekliyoruz sizleri.
Teşekkür ederim.